Ayrıcalıklı Rotalardan merhaba. Nerelerde miyiz bu hafta? Bize tarihi, kültürü, gelenekleri ve sıcak insanlarıyla çok tanıdık, mesafe olarak uzak ama aynı zamanda çok yakın yerlerdeyiz. Avrupa'dayız ama sanki evimizdeyiz. Endülüs'te, İspanya'nın güneyinde Sevilla ve Cordoba'dayız. Size çok ayrıcalıklı yerler göstermeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube'da NTV Ayrıcalıklı Rotalar hesabında daha önceki bütün bölümlerimizi seyredebilirsiniz. Hadi gelin programa başlayalım mı? Arkamda yükselen ve kumdan kaleyi andıran bu zarif yapı Sevilla'nın simgelerinden Torre del Oro, yani Altın Kule. Birazdan ziyaret edeceğimiz Alcazar'ı, Kraliyet Sarayı'nı çevreleyen surların bir parçasıymış kule. Bir liman kenti olan Sevilla'nın ve limanın gözlenmesinde, savunmasında önemli rol oynamış geçmişte. Boyu 36 metre olan 3 kademeli kule 1220'lerde bir İslam devleti olan Muvahhidler tarafından yaptırılmış. En üstteki silindirik gövdeli altın kubbeli kısımsa yapıya 1755 yılındaki Büyük Lizbon depreminden sonra eklenmiş. Kayıtlara göre bu depremde Sevilla'da 1000'e yakın yapı yıkılmış. 1000 civarında insan da hayatını kaybetmiş. Peki yapıya neden Altın Kule dendiğini biliyor musunuz? Aslında bu isimlendirmeyle ilgili gerçekler ve rivayetler birbirine karışmış durumda. Eskiden şehirdeki birçok kişi Amerika'nın keşfinden sonra Avrupa'ya akan tonlarca altının bu kulede tutulduğuna inanıyormuş. Hemen belirteyim, bununla ilgili tarihsel bir veri bulunmuyor. Üstelik uzmanlara göre şehre gelen altınların surların içinde çok daha güvenli bir yere saklanabilecekken limanda tutulması da ayrı bir mantıksızlık.
Başka bir hikayeye göre İslam Devleti'nin zenginliğinin bir göstergesi olarak bu kulenin dışı altın plakalarla kaplıymış. Yani adı malzemesinden geliyormuş. Ama arkeolojik çalışmalarla bunun da doğru olmadığı kanıtlanmış. Gerçekse 2005 yılında yapılan restorasyon çalışmaları sırasında ortaya çıkmış. Kulenin inşasında kireç harcı ve preslenmiş saman karışımı kullanılmış. Bu da yapının üzerine güneş ışığı vurduğunda parlamasına sebep oluyormuş. Bu parlama bir de kulenin hemen dibindeki Guadalquivir nehrine vurunca hem kule hem de yansıması altın gibi görünüyormuş. Altın Kule 1944 yılından beri Deniz Müzesi olarak hizmet veriyor. Müze gezilebilen iki kattan ve panoramik bir seyir terasından oluşuyor. Buraya Madrid'deki Deniz Müzesi'nden 400 kadar parça getirilmiş. İçeride İspanya'nın denizcilik tarihine dair çok özel parçalar, eski haritalar, el yazmaları ve tarihte yer etmiş gemilere ait maketler bulabilirsiniz. Dünyanın en güzel meydanlarından birine geldik dersem sanırım yanılmam. Meydanın bir tarafında ünlü Sevilla Katedrali, diğer tarafında da şehrin ikonik yapısı Alcazar var. Tam ortadaki bina ise Batı Hint Adaları Genel Arşivi. Müslümanlar zamanında İşbiliye olarak adlandırılan Sevilla'da bir ulu cami varmış. 1172'de inşasına başlanıp 1176'da da tamamlanmış. Kaynaklara göre ölçüleriyle dünyadaki en büyük camiler arasındaymış. Minaresi, portakal ve limon ağaçlarıyla kaplı avlusu bugün hala ayakta. İşbiliye Ulu Camii 1248 yılında Hristiyanların kenti ele geçirmesinin ardından kiliseye dönüştürülmüş. Sonra da yıkılarak şu an gördüğümüz bu devasa yapının inşasına başlanmış. Peki biliyor musunuz, Sevilla Katedrali tamamlanana kadar dünyanın en büyük katedrali İstanbul'daki Ayasofya'ydı. Ama burası onu geçmiş. Bu yapı bugün dünyanın en büyük gotik katedrali unvanını elinde tutuyor.
Eser 1987 yılından beri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. 3 kapısı var katedralin. 3, Hristiyanlar için kutsal bir sayı. Buradaki 3 kapıda Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'u temsil ediyor. İçeride dünyanın en uzun nefi, yani dev bir koridor karşılıyor sizi. Süslemelerin çoğu için Güney Amerika'dan getirilen altınlar kullanılmış. Kilisenin içinde 6 kişinin mezarı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Kristof Kolomb. Anlatılana göre Kristof Kolomb kendisini keşfe gönderen 1. Isabel'le anlaşmazlığa düşmüş. Bu yüzden de İspanya topraklarına gömülmek istememiş. Ama kolayca çözmüşler bu sorunu. Tabutu toprağa değmeyecek şekilde 4 heykelin omuzlarına yerleştirmişler. Mezarın bu şekilde konumlandırılmasıyla ilgili farklı anlatılar da var. Bir tanesi bu 4 heykelin eski İspanyol krallıklarını, yani Kastilya, Navarra, Aragon ve Leon'u temsil ettiği söyleniyor. Gelelim katedralin çan kulesine. Yaklaşık 105 metrelik bu göz alıcı kulenin ismi Giralda. Kule bu adı en tepesinde bulunan rüzgar gülünden alıyor. Çevirmek, dönmek gibi kelimelerin İspanyolca karşılığı girar. Giralda, İşbiliye Ulu Camii'nin minaresi olarak inşa edilmiş. Minare hem ezan okumak hem de astronomik gözlemler yapmak için kullanılmış. Yapı caminin yerine katedral inşa edilirken korunarak Çan Kulesi'ne dönüştürülmüş. Bugün baktığımız kulede Gotik, Rönesans ve İslam mimarilerini bir arada görmek mümkün. Çanların olduğu bölüme merdiven yerine bir rampadan çıkılıyor. Nedenini biliyor musunuz? Yukarı atlarla çıkılabilmesi. Az önce Ayasofya'dan bahsettik. Ayasofya'yı ziyaret edenler hatırlayacaktır. Orada da galeri katına rampayla çıkılır. Onun sebebi de benzer. İmparatoriçenin tahtının taşınabilmesini kolaylaştırmış bu rampa.
İnşasına 1584'te başlanan Batı Hint Adaları Arşivi adı üzerinde arşiv binası olarak kullanılmaya başlanmış. Sevilla'da bir arşiv oluşturulmasının iki sebebi varmış. Bunlardan ilki İspanya'nın kraliyet arşivlerinde yeterince yer olmaması. İkincisi de bir liman kenti olan Sevilla'nın ruhuna uygun olarak deniz aşırı konularla ilgili bilgi ve belgelerin burada toplanması. Sevilla'nın özellikle Amerika konusunda araştırma yapanlar için cazibeli bir durak olması istenmiş. Kaynaklara göre arşivde sömürge döneminden kalma 43 bin dosya ve 80 milyon sayfa orijinal belge bulunuyor. Şu an Sevilla'daki sarayın yani Alcazar'ın giriş kapısının önündeyim. Aslan Kapısı ya da Aslanlı Kapı'nın önü burası. Alcazar Arapça Alkasır'dan geliyor. Alkasır saray demek. Bizdeki Hıdiv Kasrı, Küçük Su Kasrı gibi. Bu yapı kompleksleri genellikle Alcazaba yani kasaba olarak adlandırılan kalevari eski yerleşim yerlerinin içinde ya da çok yakınında oluyor. Sevilla'daki bu Alcazar ilk kez 12. yüzyılda yaptırılmış ama 14. yüzyılda girdiği bir yeniden inşa sürecinde dış duvarları ve aslanlı kapısı haricinde bayağı bir değişime uğramış. Araştırmalar bugün yapının temelinde 8. yüzyıla tarihlenen bir Emevi kalesinin olduğunu gösteriyor. Bu yeniden inşa süreci Kral 1. Pedro tarafından yaptırılmış. Kral Hristiyan olmasına rağmen sarayının inşasında Müslüman ustaları çalıştırmış. Ortaya çıkan bu sentez mimariye mudehar deniyor. Mudehar kelimesinin türediği müdeccen Arapçada bulunduğu mekana yerleşip kalmış, oraya uyum sağlamış anlamına geliyor. Bu kelime 15. yüzyıldan itibaren Hristiyanlaşan Endülüs'te kalan Müslümanlar için kullanılmış. Sarayın en gösterişli bölümü elçilerin ve yabancı ülkelerden gelen konukların kabul edilip ağırlandığı Elçiler Salonu. Yani bir tür sarayın misafir odası.
Salonun dekorasyonu Kral 1. Pedro zamanında yapılmış. Kemerler Endülüs'e özgü. Kemerli geçitlerin alt kesimleri bitkisel ve geometrik desenlerle süslenmiş çinilerle, üst kısımları da alçı kabartmalarla kaplanmış. Kubbe ise 1420 yılında eklenmiş. İçi İslam mimarisini yansıtan altın yaldızlı motiflerle bezeli. Sarayın bazı bölümleri hala İspanyol Kraliyet ailesi tarafından kullanılıyor. Bu bakımdan dünyadaki kraliyet sarayları arasında en eskisi Alcazar kabul ediliyor. Saray kompleksi UNESCO tarafından 1987'de Sevilla Katedrali ve Batı Hint Adaları Genel Arşivi ile birlikte Dünya Mirası ilan edildi. Alcazar'ın devamındaki Santa Cruz eskiden Yahudilerin yaşadığı bölgeymiş. Anlamı ise Kutsal Haç. 13. yüzyılın ortasında Hristiyan Kral 3. Ferdinand şehri ele geçirince burası Toledo'dan sonra en fazla Yahudi nüfusunun yaşadığı yer olmuş. Ama 15. yüzyılda Yahudiler bu topraklardan Osmanlı topraklarına gönderilmişler. Binalar da kaderine terk edilmiş. Daha sonra sinagoglar kiliselere dönüştürülerek kullanılmış. Yani bölge tamamen Hristiyanlaştırılmış. Santa Cruz sokakları oldukça dar ve bir labirent kadar karmaşık. Ama evlerin mimarileri, renkleri, bahçelerinden sarkan narenciye dalları o kadar güzel ki insan kaybolsa bile itiraz etmez bu sokaklarda dönüp durmaya. Yapıların bu kadar yakın olmasının sebebi binaların birbirine gölgelik oluşturması ve sıcaktan korunma imkanı sağlamasıymış. Aralara serpiştirilen küçük meydanlarda Avrupa mimarisinin izleri, yine bir sentez söz konusu yani.
Çok sanatçı yetiştirmiş Sevilla Saffet. Murillo ve Velázquez mesela ünlü ressamlar bunlar. Eserlerini bu şehirde vermiş. Bizet'in Carmen Operası, Beethoven'ın Fidelio'su, Rossini'nin Sevil Berberi, sonra Mozart'ın Don Giovanni'si hep bu şehirde geçmiş. Cervantes mesela Don Quixote'u Sevilla hapishanesinde yazmış. Madem Cervantes dedim, gelin size bu hafta Cervantes ve onun Don Quixote'unu anlatayım. Ömrü boyunca başı dertten çıkmayan, hatta Osmanlı'ya karşı savaşırken esir düşen, dünyanın okuduğu yazar Miguel de Cervantes yani. Adını çok duyduk, kitabını okuduk, filmini izledik, okul yıllarında ödev olarak karşımıza çıktı, günlük kullandığımız deyimlere girdi. Pek çok şey de biliyoruz da tam bilmiyoruz. Şimdi gelin o boşlukları dolduralım. Yolu savaşlardan, kölelikten, yanlış yollara sapıp birçok kez hapse düşmekten, esirlikten geçmiş, çok kez tökezlemiş ama hiç vazgeçmemiş, çok düşmüş ama kalkmasını bilmiş bir yazar Cervantes. Bir gün onu kurtaracak şeyin edebiyat olduğunu keşfetmiş ama neyse ki. Yoksulluğa doğmuş, günün birinde parayı bulmuş ama zenginliği tadamadan da ölmüş. Cervantes 1547'de Madrid'de yoksul bir ailenin 7 çocuğundan dördüncüsü olarak dünyaya gelmiş. Yahudi kökenli olduğu kabul ediliyor. Edebiyata ilgi duymaya henüz çocuk yaşlarında başlamış. Tam bir maceracı olan Cervantes'in etkileyici bir hayal gücü varmış. İlk talihsiz düşüşünü yaşadığında 21 yaşındaymış. Madrid'de bir kadın sebebiyle tutuştuğu düelloda rakibini ağır bir şekilde yaralamış. Bak burayı iyi dinleyin. Suçu sadece rakibini yaralamak değil, dönemin kanunlarına göre düelloya katılmış olmasıymış. Kanun çünkü düelloyu çok ağır cezalandırıyormuş. Cervantes'in gıyabında kurulan bir mahkemede halkın gözleri önünde sağ elinin bileğinden kesilmesine ve 10 yıllığına İspanya Krallığı'nın sınırları dışına sürülmesine karar verilmiş. Yani kalem ve kılıç tutan sağ elini kaybedecekmiş. Kaçmış Cervantes. Önce Valencia'ya, sonra da Katalunya'ya gitmiş. Ardından da İtalya'ya. İtalya'da Kardinal Acquaviva'nın hizmetinde çalışmaya başlamış. Bu sırada Avrupa'da müthiş bir Osmanlı korkusu var. İkinci Selim Kıbrıs'ı ele geçirmiş. Papa ne yapmış? Papa 5. Pius Osmanlı'ya karşı birlik olma çağrısında bulunmuş. Bizim maceracı Cervantes de ne yapmış biliyor musunuz? Napoli'ye gitsen ve Haçlı ordusuna katılmak için İspanyol birliklerine gönüllü asker olarak katıl. Ya adam başını dertten girmedi. Savaş senin neyine? Neyse 1571'de Osmanlı ve Haçlılar Yunanistan sınırları içindeki İnebahtı açıklarında çatışmış. Osmanlı denizlerdeki ilk büyük yenilgisini yaşamış. Cervantes, bakın iyi dinleyin demiştim ya, Cervantes kaderinden kaçamamış, o sağ elini kurtarmak için kaçmış ama savaşta sol elinden ve göğsünden yaralanmış. İstanbul'a esir işçi olarak getirilmiş ve Kılıç Ali Paşa'nın Tophane'de Mimar Sinan mimarlığında yaptığı Kılıç Ali Paşa Camii'nin yapımında çalışmış. Kadere bakın, Müslümanlara karşı yaptığı savaşta sen esir ol, Müslümanlar için yapılan caminin inşaatında çalış.
Üstelik camiyi yaptıran da Kılıç Ali Paşa. Hani şu İnebahtı Savaşı'nın yenilmeyen, savaş sonrasında da kaptanı deryalığa getirilen o ünlü paşası. Peki kurtulmuş mu esirlikten? Evet. Neyse ki 5 yılın sonunda ailesi gerekli fidyeyi tamamlamış ve ait olduğu topraklara dönmüş. Dönmüş ama hangi kapıyı çalsa iş için hepsi yüzüne kapanmış. O da kolundaki altın bileziği hatırlamış. Sevilla'nın bu meşhur caddelerinden bir tanesi olan Calle Sierpe'deki 65 nolu binada 1605'te o ününü yüzyıllarca yitirmeyecek Don Quixote'u yazmış. Don Quixote şövalyelik hikayelerine bıkmadan, usanmadan okuyarak zamanla aklını yitirmenin kıyılarına gelen yaşlı bir adam. Bir süre sonra da okuduklarına öyle inanmış ki bir şövalye olmaya karar vermiş. Bir kahraman olarak anılmak ve kendisini böyle hissetmek istiyormuş, tıpkı Cervantes gibi. Don Quixote öyle bir ütopyada yaşıyormuş ki orada hanlar, şato, yel değirmenleri de birer devmiş. O var olmayan tehlikeleri önceden seziyor, maceradan macera koşuyor ve sonunda hayal kırıklığına eşlik eden üzüntü ve biraz da utançla geri dönüyormuş. Yoksullukla boğuşarak geçirdiği hayatında Don Quixote artık 60 yaşına gelen Cervantes'in miladı olmuş. Kitabı sayısız dile çevrilmiş, milyonlarca satılmış ama mürüvvetini göremeden 69 yaşında hayata veda etmiş.
Burası İspanya Meydanı. 1962 tarihli Arabistanlı Lawrence filminin bazı sahnelerinin çekildiği yer. İspanya Meydanı yaklaşık 46 bin metrekarelik devasa bir alan. Ama içinde bulunduğu Maria Luisa Parkı meydanın neredeyse 8 katı büyüklüğünde. Peki ne özelliği var bu meydanın? 1929'da şehirde düzenlenecek İbero-Amerikan Fuarı için yapılmış. Fuarlar 19 ve 20. yüzyıllarda sanayi çağını yaşayan toplumlar için çok önemliymiş. Ülkeler ve şehirler buralarda dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilere sahip oldukları makineleri, yani teknolojilerini anlatma şansı buluyorlarmış. Bu yüzden bu fuarlar bir nevi güç gösterisiymiş. Sevilla'da düzenlenen fuar bir dünya fuarı değilmiş aslında. Fuara yalnızca İspanya'nın geçmişte sömürge aracılığıyla ilişki kurduğu devletler katılmış. Portekiz, Amerika, Brezilya, Meksika, Peru, Panama, El Salvador, Küba gibi. Aynı yıl Barcelona'da ise büyük bir dünya fuarı düzenlenmiş. Sevilla'daki fuar Barcelona'dakinden daha küçük ölçekli olmasına rağmen Tasarım ve gösteriş anlamında onu geçmiş. Gelin şöyle etrafımıza bir bakalım. Uzun kollarıyla hem sömürge ülkelerini hem de bu koca meydanı kucaklar gibi görünen yapı fuarda İspanya'nın endüstrisini sergilemek için kullanılmış. Önünden geçen kanal sebebiyle burası Küçük Venedik olarak anılıyor. Kanalda kayıklarla tur yapmak mümkün ama yalnızca 500 metrelik bir alan var ve tahmin edersiniz ki tur çok kısa sürüyor. Kanalın üzerinden geçip yapıya uzanan 4 köprü, 4 eski İspanyol krallığını yani Kastilya, Navarra, Aragon ve Leon'u temsil ediyormuş. Binanın mimarisi için eklektik demek mümkün. Yani birden fazla mimari akımın izlerini bir arada görüyoruz burada. Örneğin son derece simetrik ve bina boyunca uzanan kemerli görünümüyle Rönesans mimarisine gönderme yapıyor. Ama bir yandan da Mağrip mimarisinden yani İslam mimarisinin Kuzey Afrika ve Endülüs'e göre özelleşmiş halinden izler taşıyor. Sevilla'dan bir başka Endülüs şehrine, Cordoba'ya gidip oradaki ayrıcalıklı eserleri anlatalım mı size? Bir yere ayrılmayın. Özellikle eski bir cami olan Cordoba Katedrali'ne bayılacaksınız.